Aitsizliğe aitim ben. Dolunun içindeki boşluğum. Aitliktir aitsizliğim. Gecenin vardiyasını gündüze bıraktığı anda var olurum. Gündüzün geceye geçtiği anda yok olurum. Beni orada bul. Ne gecede ne de gündüzde. Gündüzün sıcak ışığını anlamak için gece karanlık içindeki siyahlığıma bakıyorum. Gecenin siyahlığı gündüzün ışığına muhtaç. Cümleler karışık. Manası karışıklıkta gizli. Mana bende. Benim içimdeki var olan sende. Çıkarıldığında manasızlık olan mana. Kelimelerim düzensiz. Yeni eskidi. Eski ise çoktan kayboldu. Ben o kaybolan eskide var idim. Ve o kaybolan eskinin yenisinde anladım kendimi. Şimdi kayboldu. Ben ise onunla kayboldum. Gözlerim kör, kulaklarım sağır, kalbim işlemez. Güçlü görünürlerim güçsüzlük kaplı. Görünen güç, ağlamayacak kadar korkak, unutmuş. Gözlerin hapsinde boş bakan gözler. Bitimdeki başlangıç şemasında fakir bir ev. İçindeki ben semadan uzak. Git diyenlere giden, gel diyenlerden uzak. Ölüm şekersiz sakız misali ağızda çiğnenen. Aşka yaklaştıkça uzaklaşan gönül. Fakir el açan. Medet, medet ya medet. Düzen seninle. Anlam düzende değil. Sende. Sende. Bir sendeki benler şiiri.